Kendimi oynayamam, oynamak, oynamamak için. Selam pasif var mıymış arkadaş arkadaşa cevap verirsiniz. Bir dakika. Spoiler verme abi. Dur lan. Murat Soner'in yeni videosu yok ya. Bekarlık. Harbi hayatlar. Oy. Tamam ben seni anlıyorum ama öğretmenler illa annesini görmek istiyor. Ne yapayım eskort mu çağırayım? E tamam eksik gönderim o zaman 300 lira. <gülüyor> <gülüyor> Onlarca nafaka mağduru İstanbul'dan yola çıktı. Son 5 yılda evlenenlerin sayısında yaklaşık %8'lik düşüş var. Herkes evleniyor, seni evlendirmiyor. Evlilik korkusu. <laughs> Bu... Kendimi hayal ettim. Ha. Benim fobim, ismine de gamofobi deniyor. Bekarlık kutlanılacak bir durum mu? Bekarlık sultanlıktır. Bilimsel veriler de doğruluyor artık. <laughs> Valla bekarlık çok güzel ya. Ben daha önce evliydim e, eşinle bir takım sorunlar yaşadık. Hatta tüm Türkiye'nin gözünün önünde oldu bu olaylar. Hatırlayanlar vardır. Hep internetten internete her tarafa düştü. İçki onda, kumar onda. Beni aldattı yalan söyledi. Buyurun. Öncelikle Kestane Ballı'nın diyarı Zonguldak Gökçe Bey, Hazaroğlu köyünden tüm dünyaya selam olsun. Karıcığım ne olursun bak burada rezil oluyoruz. Dön evine bu iş olsun bitsin. Asla. Daha o eve dönmem. Tamam. Şimdi bekarım. Tamam. Hayat böyle daha güzel. 40 yaşındayım, bekarım. Bayanlarla yüz yüze iletişim kuramıyorum. Kayıtta mısınız? Şu parayı alın da ben çekin. Tamam modelleri anladım. İnsan tiplerini anladım. Yakışıklı gösterin. Ya hatta çok özür dilerim. Şu bayan abla çıkarsa ben daha rahat konuşabilirim. Ben Mehmet, bekarım. Hiç evlenmedim. Evlenmeyi de düşünmüyorum bile. Hayatım böyle on numara. Oynadım param kalmadı bitti zaten onu bıraktım. E i̇çki sigara herkes içiyor. Tek ben mi içiyorum? Bunlar bahane olamaz. Ne demişler? Yaprak ağaçtan sıkılmıştı. Sonbahar bahaneydi. 200 yüzlük. Bu da çok büyük bir problem. Çünkü evlendikten sonra herkesin gerçek yüzü yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. O masaya oturduğumuz... Bu arada çevremden genel olarak duyduğum şey ama harbiden bu. Yani uzun uzun ilişkiler ya şu insanlar evleniyorlar sonra diyorlar ki bana abi evlendikten sonra bambaşka bir ilişki gördüm. Bambaşka bir insan gördüm. Kadın tarafı da erkek tarafı da. Hep bunu duyuyorum bu aralar. Enteresan. 6 yıl çıkmışlar. Evlenmişler. Birinci yılda diyor ki. Bu neye dönüştü ya diyor böyle. Mutsuz böyle oturuyor. Çok enteresan. O zaman nikah memurunun Mehmet aynı zamanda kumar bağımlısıdır, akşamcıdır. Buna rağmen bu adamla evlenmek istiyor musunuz gibi o zaman belki daha mantıklı evlilikler oluşabilir. Bence herkes hayatında bir defa evlenmeli, bir defa da boşanmalı. Çünkü insanoğlu dibi de görüp zirveyi de görmeli. Ölümü görecek ki sıtmaya razı olacak. Ben şimdi buradaki bekarlara ne kadar bekarlı anlatsam da anlamayacak ki. Adam evlenmemişken onu ne anlatayım ben bu adama? Bayanlarla aynı ortamda bulunamıyorum ama sosyal medyada tam bir playboy. <laughs> Önüme gelene yürüyorum. Herkese iş atıyorum. demeden yürüyorum. Alev atıyorum. Herkese yorum yapıyorum. Akıyorum. Evlilik kaç öldürüyor mu? Ben bilmiyorum ben hiç evlenmedim. Deniz sen evlisin. Aşık mısın kocana? Değilim aşkım. Ya kocası bunduysa ben öldürür. Demek ki kızlar? Evlilik aşkı öldürüyormuş. <gülüyor> <gülüyor> Biz eski eşin o dönem sevgiliydik. Şimdi aileler mailler işin içerisine girdi. Bir adı konsun dediler. Lan bir baktım nikah masasındayım. Ne demişler? Allah evlenmeden üç ay önce erkeğin aklını alır. Evlendikten bir hafta sonra geri verirmiş. Benimki o mesele oldu. Şimdi bu evlendirme süreci zaten bir altın borsasına dönüşmüş durumda. Hatta geçen gün öyle bir video gördüm. Böyle Varda... Yengeniz izliyor olabilir lan beni. <laughs> Etiketleyip durmayın. Aman ha. Yengenizler gibi... Nezahat Çandır. Takan adamı e, bulmaya çalışıyorlardı kameralardan. Bütün o e, aile toplanmış. Artık bu bir yatırım fonu gibi düşünülüyor. Fonluyorsunuz bu insanları. Bizim boşanma süreci bayağı sancılı oldu. Özellikle çocukların velayeti için avukatlar, akrabalar, herkes birbirine girdi ama sonuç istediğim gibi olmadı. Baba annem evleniyormuş ha. <laughs> Yapma ya. Şimdi bir şey takmadan olmaz. Acaba baba <laughs> ne? Ya. Çeyrek olmuş 1500 lira. Efendim baba? Yok oğlum yok bir şey yok. Yarın yüzde eğitim başlıyor. Geçin siz erkenden yatın. Oğlum babanın yazdığını okudum ya. Geç geç. Kafayı yemiş herhalde. Şey yoklar da yarrak gibi başıma belirttiler. İnşallah yeni enişte kabul eder. Şimdilik çok fazla geri dönüş alamıyorum mesajlara ama uzun süreli 3 tane ilişkim var. Yüz yüze hiç görüşmedik ama ben onların ihtiyaçlarını karşılıyorum. Onlar da benim ihtiyaçlarımı karşılıyor. Mut falan atıyorlar. Ben hayırsever bir insanım. Ben harcamayı seviyorum, yaşamayı seviyorum. Bak mesela şunun üstteki koca. Kaç aldın kız bunu doğru söyle. Gocuk. Aşkım gömlek bu. Gucci. 5000 falan da galiba. Galiba ne kız fiyatını mı unuttun? Ya ben böyle bir adam, Ben cömert bir adamım ya. Evet. Bugün nihayet yüzde yüz eğitim başlıyor. Hadi arabamıza binip geç kalmadan gidelim oğlum. Bizim arabamız yok ki. Var ya oğlum senin haberin yok. Dizel lazım, dizel olsun. Yok ben bekleyin iki dakika. Baba bu araba bizim değil ki. Artık bizim oğlum. Yüz eğitim iyi oldu ha. Evde kafayı yetmiş şu şoförle. Bin oğlum hadi. Baba bizim acılığımıza zam yapıyor ya. Bir ya. Faizler indi ya dolarlar yükseldi. Oğlum siz neleri takip ediyorsunuz? Şimdi ben size şunu sorayım. Siz açtığınız dolarla mı alıyorsunuz? Hayır. Dolar borcunuzun var? Hayır. Şimdi şöyle düşeceksin. Pardon bir saniye. Şahin, hayatım bana 300 lira borç verebilir misin? Telefon faturamı ödemem lazım. Yoksa ulaşamayacaksın bana. Bebeğim kusura bakma benim de acizlik durumum vardı. Ee, işte i̇şte asgarisi için biraz para ayırmıştım ama eğer sıkıntıdaysan atayım sana. Önemli değil senin için daha acil. Ay çok teşekkür ederim canım. İban yollayayım mı sana? Yok bende var kayıtlı zaten <laughs> iban oranlarda. Atıyorum birazdan. Tamam tamam öptüm. 100 liranız var mı ya? Ben de atacağım dedim de kıza 100 lira eksiğim var. Diyelim ki ben bunu beğendim. Bununla evlendim. E bu ne olacak? Sonra sen kıskanmaz mısın? Kıskanır mı hayatım? E bunu da aldım diyelim. Bu ne olacak? E bu adam bununla evlendim. Başkası ne olacak? O yüzden bana çok mantıklı gelmiyor evlenmek. Kimseye de evliliği tavsiye etmiyorum. Hocam eti sizin, kemiği benim. İyi de beyefendi bu çocuklar anaokulu için biraz büyük değil mi? Abi biz anaokuluna gitmiyoruz ki Altı Bey'e gidiyoruz. E Altı Bey burada da yok oğlum? Girin içeri Altı Bey'e girin ne olacak ki? Burası lise. Nice. Oğlum o zaman niye getirdin buraya? Zaten biz ikiziz aynı sınıfta okuyoruz. He, peki kaydedebilir miyiz hocam bunları? Ben burada hoca değilim ki. Ya var ya şimdi ki bu nesille var ya bu Z kuşağı okul beğenmiyor. Oğlum sizler de okuyorsunuz lan? Baba tarif edeyim. E tamam hadi. Hadi geçin sınıfınıza akşam görüşürüz hadi. Baba bura değil ki. E, hadi geç işte oğlum geç şuradan sola dön. Baba bura okul bile değil. Lan hadi geç akşam görüşürüz hadi. Ben, ben böyle babayla... Beraber... Ben gençliğimde çok yakışıklıydım. Bütün kızlar peşimdeydi. Ama ben biraz seçici davrandım. İlkim özel olsun istedim. Kendimi ilkime sakladım. Arkadaşlar da dedi ki mücahidleri satışa koy. Çok para var dedi bu işte. O dönem alıcı çıkmayınca el başta baş sikte kaldım öyle. Şimdi çocuklara hem annelik hem de babalık yapıyorum ama bu bir takım sorunlar ortaya çıkartıyor. Geçen mesela oturduk yemek yaptım çocuklara güzel güzel. Sonra yemeği yiyip lan bunun tuzu yemeği duvara çarpıp evi terk ettim. Benim de kafam karıştı. Split filmdeki adam gibi oldum. Hem annelik hem babalık yapıyor. Ve bu çocukları da etkiliyor. Geçen mesela çocuk geldi beni bana şikayet etti. O da bilmiyor ki annemi diyecek baba mı diyecek. Yanlış <laughs> anlamayın. Ben çocuklarımı insan olarak seviyorum. Benim onlarla kişisel hiçbir problemim yok. Ama keşke benim çocuğum olmasalardı. Bekarlıktan yana tek sıkıntım çocuklarımın olması. Keşke olmasalardı. Dediğim gibi ben hayırsever bir insanım. Mesela geçen bir tane yayıncı kistamete olacakmış. Drink 200 bin lira verdim. Şimdi eşim olsa çirkeflik yapacak. Yok o parayı bana ver göğsümü yaptırayım, oramı yaptırayım, buramı yaptırayım. E, hayır falan da yapamayacağım böyle. Şimdiki gençler kara kara düşünüyor. Biz bir düğün yapsak da, dolar yağsa da. Biz evlenelim, He. gelen alt, altınlarla yatırım yaparız. Çok beklersiniz. O altınların yarısı borca gidecek, diğer yarısı da sana takan arkadaşlarına gidecek. O da başka arkadaşlarına takacak. Böylelikle ne olacak? Üçgen biçimde birbirimize takmış olacağız. Ben daha önce evlilik programlarına da çıktım. Kenetlenmişsin kalbime. ilmek ilmek. Nereye böyle? Bileyim, söyle. Hadi diyelim sana oydum evlendim. Bir çevreme bakıyorum böyle bir. Annem babam mutsuz. Abim mutsuz. Arkadaşlarım mutsuz. E bana düzgün, olumlu bir referans yok ki evleneyim ben. Her ayın 13'ünde tıkır tıkır eski eşimin haracını yatırıyorum. Şimdi nafaka nedir? Nafaka bir haraç değildir, bir borç değildir. Hiç sekmez. Pasat. kızar bir saniye. Ney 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 ney? Marka mı zedeliyormuşum? Ya saçmalama lan kapat kapat kapat. Kaç gündür bu postatın yetkilileri arıyor. İşte belirli müşterilerden arabaları geri çağırıyorlarmış. Parası da değil mi? Anne erkek şampuanı işte. Böyle benim tişörtleri ya. Bunu ne, nereye koyacaktık? Hangi göze sokacaktık bunu? Ya tamam tamamen hallederim ya tamam. tam hallederim. Şimdi beyazları biz ayrı atıyoruz. Hepsini öğrendim. Dekan ya yapma. Ne kadar da değil. makine nereden bilecek aman ne yıkadığını? Bir dakika. Alo. He. Frenleri mi? Tamam. Gri mi turun? Ana. Aa, tamam. Gri mi turuncu ben anlamadım ki. Değişik değişik <laughs> dertleri var ya. Adam eşine şaka yapacak. Frenleri sökecekmişiz. Tamam buradan oraya gideriz. Ya ben size bir şey itiraf edeyim. Ben aslında öyle bir adam değilim. Yani ben Üç dil biliyorum. Onlarca ülke gezdim. iki tane üniversite bitirdim. Bazen böyle gece bakıyorum attığım storylere. Yani ben kendimden tiksiniyorum. Ben de biliyorum kadınlara öyle davranılmayacağını. Ben de biliyorum böyle kaba olunmayacağını ama yapacak bir şey yok. Mecburen ben bunu yapıyorum. Çünkü bizim Türk kızları barzo seviyor. Bak bak yanıtlara bak bir sürü yanıt geldi bu amına koydum aracından ne buluyorsunuz lan? Bizim mesleğinde ne gecesi var ne gündüzü var. Deli olacağım amına. Şimdi bu turuncuyu Daha yapacaktı. o kadar da genelleme yapmayın lan. Neyse ikisini de yapayım ya. İkisini de yapayım. Bak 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 çektik erkeklere bak. Hakkı hakkı artı bir. Kızlar ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Biz bu kadar. Tamam. Ha işte gelin bakın. Ha, dağınık aman bana bak, ne? Ortala bak. <laughs> bu ya en güzel cevaptı, da aman bana ne aman ha. Bir kadın olmuş olsa şimdi böyle ortalık dağınık olur muydu? Ben bu halde olur muydum? Ya ben ben evlenmek istiyorum artık ya. Vallahi evlenmek istiyorum ya. Ben ne zaman evleneceğim ya? Ha şimdi soracaksınız bir de evlenir misin diye. Bir kadınla evlenmez. Abi niye barzu sevmem? Arkadaşlar renkler ve e, zevkler tartışılmaz. Ama evet yani bir kesim seviyor öyle şeyleri. Lüks böyle arabalar marabalar. Ya ben mesela erkek olarak bir erkeğin öyle takılmasa tabii ki de saygı duyuyorum ama görünce böyle tüylerim diken diken oluyor. amına koyayım tokat geliyor. E tabii onlar da oradan prim alınca öyle olmaya devam ediyorlar işte. Yani anlatmaya çalıştığı aslında. Bu tutuyor diyor. Farzla değil aslında, neyse felsefe yapmayayım. Güzel video çekmişler ama, enteresan. İçinde çok değişik mesajlar var, çok değişik eleştiriler var. Ondan sonracı mı dokunuşlar var, bir şeyler var yani. Var oğlu var.